Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın iki bin beş yüz altmış üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin beş yüz altmış üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın dört bin yüz kırk T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin iki yüz iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın sekiz bin üç yüz altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin üç yüz doksan altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on altı bin beş yüz seksen yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin yedi yüz kırk bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on altı bin dokuz yüz seksen bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken on yedi bin iki yüz otuz sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on altı bin sekiz yüz doksan üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken on yedi bin yüz yetmiş yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yedi yüz doksan dokuz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin sekiz yüz yetmiş bir T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin dört yüz elli beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin dört yüz on iki dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.